Evet.
Yok bir şey.
Tutamadım.
Birazdan tutacağım ama.
Ben de tutacağına inanıyorum biliyor musun hayatım? Çok güzel attın az önce. Aa gitti. Oltanın hepsi gitti. Olta gitti ya. Ya Ke- Kemal ya.
Kurşun da gitti ya. Nasıl alacağım onu ben şimdi?
Ya inanmıyorum ya. <laughs> Ya hayatım ya.
Arkadaşlar neymiş? Ben kıyıdan <laughs> balık tutamazmışım.
<laughs> Ya hayatım çok komik.
Olta da gitti. <laughs> Elimde bir şey kalmadı. Misina. Ya nerede hata yaptım biliyor musun? Ama deneyeceğim, vazgeçmeyeceğim. Çünkü çaparıyı dörde bölmüştüm. İki, ilk kısmını kullandım ama kurşunum yok. Kurşunun yerine vida bağlayacağım. Vazgeçmeyeceğim.
Hayatım ya.
Sabah yapabilirim muhtemelen. Çünkü karanlıkta görmüyorum ya.
<laughs> Ya sana inanmıyorum ya. Ya çok şeydi, komikti.
<laughs>
<laughs> Ya çok komikti. Ya Allah seni ne yapsın ya.
Vallahi billahi ya. Allah kahretmesin ya.
Ya şimdi ya. Hadi sen sobanla ilgilen. Ben de kestaneleri yapayım. Kestaneleri keseyim.
Yeri. Seni yerim ben ya. Geldi benim mama verdim. O bir yerim. Oh. Seni yerim.
Aa. Evet Kemal balık tuttu.
Ama neyle tuttum bak bak. Görüyor musun? Bak.
O ne? Vida mı?
Atılmış malze atılmış malzemelerden olta yaptım kendime. Onunla tuttum.
Vida mı takmışsın ona kurşun diye?
He, bir de bağladım. <laughs> Kurşun yok. Önemli olan nasıl tuttuğun. Ne tuttuğun değil. Takım olan herkes tutuyor canım.
Getir bize de. Pancarlarla verelim.
Ha, güzel. Levreklerin yanına koyayım.
Getir getir balıkları buna dolduralım. Ha iyi hadi bak. Biraz bu tarafa çek. Çok ileri atma.
Evet, yine çok uzağa gitti.
Vidayı görüyor musunuz? <laughs> Arkadaşlar kurşun yoktu, vidayla yaptım ben de kurşun daha. <laughs> Ay ay.
Mutlu son. Evet, Kemal ikinci balığını da vidayla tuttu. İki tane hedef koymuştuk. İkisini de gerçekleştirdin hayatım.
Evet. Diyorsun ki <laughs> gel.
O kadar balık nasıl temizlensin?
Arabanın gölgesine koyalım. Sen de atayım mı? <laughs>
Üç mü acaba? Üçüncü mü geliyor? <clears throat> Geliyor mu üçüncü?
Galiba. Bir vida, bir iğne, üçüncü balık. <laughs> Babacığım.
Hayatım hayır. Dördüncü mü?
Şimdi arkadaşlar, bu da dördüncü balığım. Nasıl? İyi mi? <laughs> Bana bunlarla gelin. Şimdi bir tane de fotoğraf alabilir miyim hayatım?
Bekle.
Ay ya var ya, süper oldu ya.
İyi bir stres attın.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Yem falan da yok ha. Yerden <laughs> şey falan ya.
Geri dönüşümle balık tuttun.
Levrek de var ha. Herkese merhabalar sevgili dostlar. Günü özetliyorum. Sabah erkenden kalktım. Sonra etrafta dolaştım dolaştım. Misine, bir sürü misine vardı. Topladım. Onlardan bir tane şey yaptım. Sen söyle adını. El oltası yaptım. <laughs> Ama misinaları birbirine falan ekledim. Bunları yaptıktan sonra sabah tabii atmaya başladım ama birkaç defa atınca kurşunu taktım. Bir tane kurşun bulmuştum zaten. Sonra kurşun koptuktan sonra bu sefer <laughs> vidalardan bir tane kendime kurşun yaptım. Sonra işte dört tane falan e, kızıl kanat tuttuk. Dört tane. Yeter. Şimdi notaya güzel bir sürpriz yaptık. Ondan sonra birazdan yemeğimizi yiyeceğiz. Bu hafta sonu da yeni yılımızın ilk vlogunu da tamamlamış olacağız. Hava çok güzel. Yazdan kalma bir hava var. Şöyle Dayılar geldiler. Sabahtan akşama kadar burada balık tutuyorlar. Bir de bağıra çağıra konuşuyorlar. Yani enteresan tabii ama onları da anlıyoruz tabii ki. Ama biz de kafa dinlemeye geliyoruz. Gölün bir kısmı bu haftalarda balık yapıyormuş. Sonrasında kesiliyormuş. O yüzden bu heyecan, bu telaş bu yüzdenmiş. Ee, arkadaşlar, abiler, amcalar enteresanlar. Yani bir kişide üç tane takım falan var böyle. Üçünü birden atıyor falan böyle. Bir ondan ona koşuyor, bir ondan ona koşuyor. Enteresan tiplerle bazen dolduğu oldu. Ama genel olarak kamp güzel geçti. Ee, Çağla şimdi içeride Notayla beraber. Muhteşem bir manzarası var buranın. Zaten drone görüntülerinden de göreceksiniz. Öyle. Yavaş yavaş pazar gününün son saatlerini gün batımından sonra tamamlayıp yola çıkacağız. Önceki videolarımızı izlemeyi unutmayın. Ee, abone değilseniz bize lütfen abone olun. Ee, İnşallah en kısa zamanda on bin abone oluruz diye düşünüyoruz. Güzel gidiyoruz. Destekleriniz çok güzel bizim için. Tabii ki de yapacağınız yorumlar da bizim için ayrıca kıymetli. Bizi bu süreçte yalnız hissettirmediğiniz için iki bin yirmi iki yılına size çok teşekkür ederiz. iki bin yirmi iki yılında kanalımız ve iki tek kişi ailemiz çok kişi olma yolunda ilerledi. Herkese teşekkür ediyoruz. Şu an saat üç buçuk gibi falan. Yani hazırlanması etmesi dördü dört buçuğu bulur. Çok fazla insan yok. Yani birkaç araba var, şöyle göstereyim. Ee, ama çok gürültülü birkaç araba var. Öyle yani. Bu arada gördüğünüz gibi koca alan, arabasını oraya bırakıyor. Sonra bizim karavanın önünde atıyorlar. Şimdi ben haklı mıyım haksız mıyım bilmiyorum ama yorumlara bırakırsınız yani. Alan e, geniş. Geliyorlar. Israrla karavanın önünde atıyorlar. Yorum yapmak istemiyorum. Çağla bu tarz şeyleri söylediğim zaman yorum yaptığına kızıyor. Ay insanları e, şey yapıyorsun diye de. Ha mesela. Ya ne diyeceksin? Yani kendime böyle bir düzenek kurdum. O da burada böyle çekiyorum elle. Bunlar hep atık malzemeden. Yani bak.
Biz de size onu soracağız. Bu ne? Siz?
Karavan bu.
Evet.
Bizim karavanımız.
Çocuklar hep merak etmişler.
He.
YouTube'dan görmüşler herhalde.
Vallahi.
Ben şimdi onu bakıyorlar, size onu sor.
Hadi el sallayın madem.
Bak, bak,
YouTube'dan gördünüz.
Madem el sallıyor.
bak.
Hadi el sallayın.
Ben ama
Tamam.
Hadi, ama diğer taraftan. Buradan.
Buradan, buradan Rana, buradan el
Buradan.
Abi poşet
salla.
Buradan.
istiyor. Ver de poşet vereyim ben.
Salla hadi. <laughs>
Buradan. Gel biraz daha buraya gel. Buradan salla.
Bak oradan ya.
Heh.
Heh, merhabalar de.
Merhabalar, iyi yayınlar de.
Merhaba.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Neyse ben de ha, görüşürüz.
Anne geçme. Rana el sallıyor. Görüşürüz.
Rana.
Görüşürüz.
Böyle değil çalı tutacağım diye bir şeyler dedim. Bir yakalım dedi. Bu yapsın.
Önceki balığı baba tam şurasında şey var ya.
Ben de gel. Esra gel şuraya. Aferin. Hadi oltayla birlikte git. Eko demiyor. Eko demiyor. Eko demiyor ki ben sizi bırakacağım dedi. Alacağım gideceğiz dedi. Sonra dedi koyacağız. Şey istiyor musun? Solucan da burada.
Hocam, keyfiniz yerinde mi? Ha? Hayatım kim derdi ki sisli bir günden böyle bir güne devam edecek değil mi hava?
Aynen, hava yaz havası gibi.
<laughs> Yaz havası gibi arkadaşlar.
Yaz havası gibi gerçekten.
Manzara bu. <laughs> Hanımefendiler yatıyorlar.
Yine tam böyle karşıladık.
Birazdan yemek yiyeceğiz. Sonra gün batımı için terasa çıkacağız. Gün batımını tamamlayacağız. Ben bagajı düzelttim. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi bagajımızı düzelttik. Yani köpekler için mamamız var burada. Yanımızda bulunduruyoruz. Öyle arabayı yıkadım. Çağla Hanım içeride biraz dinlendi. Şimdi bu çocukla beraber keyif yapıyorlar. Değil mi?
Keyifliyiz.
<laughs> Şimdi baba da yemek hazırlayacak değil mi oğlum? Baba da yemek hazırlayacak değil mi babacığım? Ha? Ha? Oo, bak kuyruk sallandığına göre okey verdi.
Tipini yedim.
Oh seni yerim çocuk. Bak böyle çocuklar da balık tutuyor burada. Bizim olta kim bilir ne alemde. Öyle. Ben şimdi...
Kemal dört tane balık tuttu, yetti ona.
<laughs>
Bence de ideal, fazlası.
Aynen ya. Zaten iki kişiyiz biz.
Çuval çuval. Abi ne kadar nasıl da bir yermiş ya.
Aynen çuval çuval tuttular. Yani enteresan.
Bu kadar nasıl balık var?
Yani balık olmadığını bildiğimiz zamanlarda buraya gelmeyi <laughs> düşünüyoruz. Çünkü çok kalabalık oluyor. Gerek yok. Bidonunu düşürmüş arkadaş. Neyse. Oğlum oraya o bidonu kim atmıştır sence? Ha? Atmışlar. Değil mi oğlum? Yoksa bidon kendi kendine göle girmek istemez.
Bak maden suyu şişesi de var.
Maden suyu şişesi de kendi kendine göle girmek istemez. Yani madem bu doğanın nimetlerinden yararlanıyor insanoğlu, o zaman bir zahmet temiz tutsun. Evet. Böyle bakın. Gidenler bırakıyorlar çöplerini, öyle gidiyorlar.
Bırakmayın.
Hayır ya. Hava çok güzel ya. Çocuk dursun.
Seni yerim, seni yerim, seni yerim çocuğum, seni yerim seni.
Yusuf seninkini çekeyim mi sen mi çekeceksin? Dur bir balığı kepçeleyeyim o zaman. Baba sen buraya gel. Senin odasını kıracağım. O tarafta daha çok balık var.
Çok rüzgar oluyor galiba.
Hı hı, rüzgarlı.
<laughs> Hayatım, rüzgar siperliği olmak nasıl bir duygu? <laughs> Ya azıcık bir rüzgar var.
Harika bir duygu. Rüzgar siperlikleri pahalı olunca ben.
<laughs> Ama demokrasilerde çözüm tükenmez. Şuradan bir peçete koparınız. Çiftli. Heh, bir tane. Heh. Buyurunuz. Afiyet olsun.
E ben de söylüyorum oltana bak diye. E niye söylemedin? İbo balık tutmadı üç tane. Biliyorum balık var.